İstanbul Milletvekili Sayın Erol Katırcıoğlu. Buyurunuz Sayın Katırcıoğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Vekiller, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi doğrusunu isterseniz bu kadar önemli bir yasayı bir güne sıkıştırmak herhalde bu parlamentoya özgü <laughs> bir durum diye düşünüyorum. Çünkü <laughs> yani konuştuğumuz konu bir düzenleme, bir regülasyon konusu ve bu konu yani dünyada birçok ülke çıkamadı bu işin içinden. Yani bir tek çıka çıka Almanya, o da çok spesifik bir e, konuya odaklanarak bir yasa çıkardı. Fransa bildiğiniz gibi sabahtan beri konuşuyoruz. Anayasa Mahkemesi bozdu. Çünkü arkadaşlar küresel bir hizmet söz konusu burada ve eğer bir regülasyon konacaksa ki konulması gerekiyor, e, bu regülasyon da küresel olmak zorunda. Yani bu öyle bir durum ki mesela serbest ticaret konusunda bin dokuz yüz kırktan başladı. Dünya Ticaret Örgütü'nden söz ediyorum. Yani dünya ticaretinin hangi kurallara göre yapılması gerektiğiyle ilgili olarak ulus devletler arasında bir e, ortak bilgi, ortak bir e, çerçeve üretmek doksan beşe kadar sürdü neredeyse. Dolayısıyla da yani sanmayın ki siz e, biz bu yasayı yaptık işte tamam hani e, işte kötülükler var doğru. Yani bu sosyal medyanın kötüye kullanma e, olasılıkları var. Evet o da doğru hakikaten. İşte algoritmalar üretiyorlar vesaire vesaire. Hatta siyasi eğilimlere etki edebiliyorlar gibi. Doğru, bütün bunlar konuşulabilecek şeyler. Hatta ben size daha spesifik bir şey söyleyeyim. E, yanılmıyorsam dündü. Amerikan Antitrust'ü bu şirketlerin C E O'larını çağırdı. Bir kartel anlaşması e, suçlamasıyla soruşturma e, konusunu görüştüler. Dolayısıyla da bu meseleler, bu mesele yani e, sosyal medya, küresel şirketler e, meselesi yani bu kadar böyle bir günde pıt diye geçecek bir mesele değil arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu, bu metin, hatta ben arkadaşlara şey demeyi düşündüm doğrusunu isterseniz. Hani kendi e, düşünceme e, saygı duymasam, ya burada aslında yapmamız gereken şey bence iktidar partisini desteklemek lazım. Çünkü bu sizi ve tabii Türkiye'yi de bir duvara çarpıtacak bir şey, çarptıracak bir şey.
Büyüklükte bir konu. Ve siz bunu yeteri kadar düşünmediniz zaten. Yani anlıyorum onu. Mesela nereden anlıyorum? Birkaç şey söyleyeceğim. Tabii zaman hızla geçiyor. Şimdi e, komisyon başkanı arkadaş dedi ki efendim işte B T K var dedi, bağımsız kurum dedi. O denetleyecek bunları zaten dedi. Arkadaşlar neden bahsediyorsunuz? Türkiye'de bu bağımsız otoriteler, İbrahim Kaboğlu bahsetti e, demin konuşmasında, bağımsız otoriteleri biz, yani siz daha doğrusu, iki bin on bir yılında çıkardığınız bir, yani Cumhurbaşkanı çıkardığı bir K H K ile yok ettiniz zaten. Şimdi bakın ben size okuyayım. Bu B T K'nın, yani bu yasayı yürürlüğe sokacak olan B T K diyor ki beşinci maddesinde idari ve mali özerkliğe sahiptir. Kurum görevlerini yerine getirirken bağımsızdır. Hiçbir organ, makam, merci veya kişi kuruma emir ve talimat veremez diyor. Arkadaşlar hemen söyleyeyim size, bu kurum Ulaştırma Bakanlığı'na bağlıdır. Ulaştırma Bakanlığı'nda bu kurumu, kurumu denetlemesi gereken kişi sizin partinizin eski bir bakanının kardeşidir. Adını söylememe gerek yok, anladınız herhalde. Kardeşidir. Ve, ve bu arkadaş, B T K'yı e, denetlemesi gereken bu, bu arkadaş aynı zamanda Telekom'un, ki B T K Telekom'u da denetlemesi gerekiyor, Telekom'un da yönetim kurulu başkanı. Yani siz bütün bu kurumları, bağımsız olması gereken kurumları zaten hakikaten e, bozdunuz zaten. Yani şöyle söyleyeyim, B T K'daki yönetim kurulu üyelerine bakın. Ben size söyleyeyim, siz benden daha iyi biliyorsunuz. Çoğu AK Partili. Şimdi siz yani hayır, hayır ama yani görev almış, genel sekreter yardımcılığı yapmış bir arkadaşın da e, B T K'da yönetim kurulunda olması gerekmiyordu. Şimdi aynı kültürden bahsetmiyoruz dostum. Yani onun için karşılıklı konuşmayalım ama ben size şunu söyleyeyim. Yani arkadaşlar çok özetle e, yani bu yasanın nasıl oldu tam anlamış da değiliz. Plan bütçeye gelmesi gerekirdi diye düşünüyorduk. Anayasa e, Komisyonu'na geçmiş. Ama bu yasanın ima ettiği şey, bakın ben size söyleyeyim. Üç ay düzeltme yaptı arkadaşlar, tamam iyi. Ama üç ay sonra eğer gerçekten bu yasada ısrar ederseniz
Buyurunuz efendim.
çıkar ve çıktıkları zaman da karşılaşacağımız sorun gerçekten sizi de bizi de çok üzecek bir sorun olacaktır. Çünkü dünya öyle bir yere geldi ki bu küresel hizmetler maalesef var. Denetlenmesi meselesi bir meseledir. Bu da sizin hani yarın aman iki gün önce aklınıza gelen bir mesele değil. Yıllardan beri bu mesele tartışılıyor zaten. Bu kurumlar ya bu şirketler, küresel şirketler nasıl regüle edilmelidir sorusunun cevabını henüz Tatmin edici bir şekilde kimse vermiş değil. Dolayısıyla da siz bunu bir, gece, bir gecede çıkarıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki üç ay sonra yürürlüğe girecek. Vallahi arkadaşlar yani ben hakikaten sizleri anlamakta zorlanıyorum. Çünkü bu yapılan iş, bu yapılan iş e, gördüğüm kadarıyla e, hep söylüyorum, tekrar edeyim. E, başka bir amacınız olabilir benim anlamadığım. Ama bu e, ısrar ediyorsanız bugün konuştuklarınız üzerinden bunun gerçekten e, bir karşılığı olmadığını düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi, iyi, selamlar.